Arkadaşlar dediğim gibi mamamızda, yemimizde şimdi içeriği açıkladık. Yazarak çoğu arkadaşımıza söyledik ama hala sorma devam ediyor. Onun için bu sohbeti kurmak istedik. Gerçi bu şekilde düşünmedik ama daha farklı bir şekilde yapmaya çalışacağız. Şimdi kışlık yemimizi, kızıştırıcı yemimizi, mamamızı, yazlık yemimizi, tüy zamanı yemimizi bu şekilde söyleyeceğim. Konuşmadan anlamayan arkadaşlar var. Dediğim gibi bir de aynı şekilde şimdi öncelikle kızıştırıcı mamayla başlıyoruz arkadaşlar. İçeriğini size veriyoruz. %100 sorunsuz şekilde içeriğini veriyoruz. Yapabiliyorsanız kendiniz dediğim gibi çok fazla bir kar koymadan ben kendim de şayet Doğan'ın orada yapıyorum ama Doğan'ın oradan ben de kendim parayla alıyorum. Şimdi mamamız arkadaşlar 1 kilo kurtlu böcekli mamamıza nijer katıyoruz. Deve dikeni tohumu katıyoruz arkadaşlar. Gram bal katıyoruz. 100 gram fındık çiğ olacak şekilde katıyoruz. Ayrıca 10 milimde Camelina sativa soğuk sıkım yağı ekliyoruz. Sebebi Camelina sativa'nın çok kızıştırıcı bir tohum olması. Bunu ben sakalların üzerinde çoğu sakam kanaryalar yedi ama sakalar bunu yemedi arkadaşlar. Bunun için de Doğan'dan rica ettim. Bunun yağını çıkarttırdı. Şimdi yağını mamaya katıyoruz. Bu sayede kuşlarımız çok güzel kızıyor. Bakın hani içerik hakkında arkadaşlar işte ya zaten bu falan gibisinden kelimeler ediliyor. Şimdi arkadaşlar fındık ve badem kuşa enerji verir. Keza hadi olmadı. Kuşunuz öyle hareketli bir hayvan değil. Söz gelimi yağ kuşunuzun kötüye gitmemesi için içine karaciğeri korumak adına şey katıyoruz. Deve dikeni tohumu katıyoruz arkadaşlar. Ama gerçekten benim de hani şimdi görüyorsunuz benim durumum. Benim kullandığım neyse siz de kullanın. Babamın oğlu değil. Kimse. Ben sadece kuşları düşünüyorum arkadaşım. Yani hepimizin yaptığı hobi. Ben usta değilim, üstad da değilim. Kimse bana ne usta desin ne üstad desin. Benim sadece paylaşıp Yapıp verim aldığım ne varsa milletle paylaşmaktan ya onur duyuyorum kardeşim. Onlar da yapsın ya. Ben yapıyorsam siz de yapın. Çünkü sonuçta bu hobi. Çoluğunuzun çocuğunuzun rızkından kesip yemini alıyorsun, mamasını alıyorsun, kuşunu alıyorsun, kafesini alıyorsun, temizlik yapıyorsun, çoluğundan çocuğundan kesiyorsun. Sonuçta onun için sizin de verim almanızı istiyorum. Yani demek istediğim arkadaşlar, ben ne yapıyorsam sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Ben bir kuş, iki kuş ya da üç kuş bakmıyorum. Şimdi ne der muhalefet arkadaşlar böyle olur. Benim bugüne kadar ustam o, ben de kimsenin ustası değilim. Sizinle paylaşıyorum. Göre hareket edin arkadaşlar. Şimdi mamamızın hepsini karıştırıyoruz yalnız. Mamamızı vereceğimiz zaman servis edeceğimiz ölçekle ölçün. 3'te 1 oranında su katıp verin. Yani 1 kilo mamaya yaptığınız balık bilirsiniz. Bakın bal mamayı bozmaz. Ama su mamayı bozuyor. Suyu katmayın. Suyunu en son servis edeceğiniz zaman işte kaç ölçek geldi? 5 ölçek geldi. Bilmem kaç. 1 kaç her neyse. Ona göre suyunu katıp verin ki olmasın. Bu arkadaşlar ileride ben yeme düşen yavrular için size gene denediğim mamaları söyleyeceğim. Aynı şekilde şimdi yemden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar herkes bir şeyler paylaşıyor. İşte doğadan bir şeyler topluyorlar. İşte çam tohumu topluyorlar. Ne mı? Tabii ki var ama bakın kuşun bağırsak sistemi çok değişken. Yani dönem dönem kuş farklı yiyor. Ama düşer. Şimdi o tohuma geçer. Yani sistemi çok farklı. Çünkü belli bir yem bu kuşlara ki bir şeyler verin ama daha yumuşak gıdalara göre değiştirdi bağırsak sistemini. Biz hala tohum vermeye devam ediyoruz. Bunlar için de tabii ki ne yapmamız gerekiyor? Bağırsaklarını koruyabilmemiz adına koruyucular vermemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi demek istediğim, ben sadece takip ediyorum arkadaşlar. Takip ettiğimi de uyguluyorum ve bunun için de çok mutluyum. Ha, siz takip edemiyorsanız en azından bizim söylediklerimize uyun.
Bağlantı iğrenç arkadaşım. Bir şey anlatamıyoruz ki ya. Hı, şu anda geldi. Arkadaşlar şimdi size demek istediğim ne? Tohumu aynı tohum vereceğiz. Hep aynı tohum vereceğiz. Sadece gagaları yumuşayacak. Gagaları yumuşadığı yumuşayacaklar. Bu nedenle daha yumuşak tohumlara yöneleceğiz. Ama onun dışında şu an uzun süre olarak kuşun bağırsak sistemini bu yeme alıştıracaksın. Sezonda sıkıntı yaşamaz. Yani kızıcıya bile gerek kalmaz. Onu söyleyeyim. Nijer katırsınız arkadaşlar. Şimdi ben size kışlık yemi gene aynı şekilde şöyle 5 kilo üzerinden vereceğim. Kışlık yemimizde arkadaşlar süper karışık var. Süper karışık yemi öncelikle komple süper karışıkla başlıyoruz. Buna 5 kilosuna 5 kilo yeme 2,5 kilo nijer katıyoruz arkadaşlar. Yarımşar kilo mikro çekirdek. Kabuklu ve kabuksuz. Kabukluyu kuş yandan stres atsın diye veriyoruz onlara. Ya kabuksuz varken kabukluya ne gerek var diyen arkadaşlar için. Yani kuş ağzında geveler onu, stres atar. Yemeği de atsın ya, kaçı kaç kuruş ya. Ama o onunla iyi bir stres atar. Aynı şekilde bunu şeyle de sağlayabilirsiniz. Neydi onun adı? Ya bir tohum var, ismini unuttum ama arkadaşlar böyle dikenli dikenli bayağı fazlaca bir dikeni var. Onu da aynı şekilde karbonhidrattır. Kuşlar bunu sever. Yer. Çoğu kuşun bağırsak sistemi kenevire dayanamaz. Bağırsak düğümlenmesi olur. Kuş sıkıntıya düşer, ölür. Onun için farklı tohumlarla çalışmak en iyisi. Kenevir tabii ki verin. Dediğim gibi mikro kırabileceği keneviri yeme bir yarım kilo oranında 5 kilo dediğim bu bahsettiğimi. Şimdi biz 5 kilonun üzerine katarak 10 kiloya kadar çeviriyoruz. Bu 10 kiloluk <clears throat> keneviri yarım kilo olarak kullan. Kenevire kuşu alıştırmayın. Kenevire alıştırırsanız yani kenevir dediğim gibi çok faydalı bir tohum değil. Yani bana göre. Siz ne düşünürsünüz ben onu bilmem. Ben kendi bildiğimi anlatıyorum arkadaşlar. Dilim döndüğünce. <coughs> Kışlık yemimiz bu şekilde arkadaşlar. Yazlık yemimiz de içeriğin aynısı. İçeriğin aynısı ama oranı düşürüyoruz. Niye? Hani kışın biz bu tohumları verdik. Hepsi yağlı tohumlar. Yazın da kesmeyeceğiz tabii ki. Kesersek birden yem değiştirdiğimizde gene kuşun bağırsak sistemini sıkıntıya sokarız. Ne yapıyoruz burada? Oran düşürüyoruz arkadaşlar. Ne yaptım? 2,5 kilo nijer mi katıyordum? 1 kiloya düşüyorsun. Söz gelimi iç çekirdekle dış çekirdek toplamını yarım kilo katıyorsun. Yani nijeri düşürüyor, oranı düşürüyorsun. Yazlık tohumları da bu şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar.
Sonrasında. Şimdi yemlerden kurtulduk ha. Ben şimdi bunu tüy zamanı gene bir diyeceğim. Tohum karışımı. Gene size bir yem açıklayacağım. Ha, bunun içinde ne olacak? Dediğim gibi yumuşak tohumlar olacak. Ne olacak? Kuşun yiyebileceği nijer olacak. Kırabileceği perilla olacak. Yulaf olacak. Anlatabiliyor muyum? Üreteceğiz bir yandan. Tüy sorunu olmayacak Allah izin verirse inşallah. Hepsine tüyü atlattıracağız. Şimdi arkadaşlar ben biraz da ilaçlardan bahsetmek istiyorum. Daha sonra sorularınızı rica edeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce şundan bahsedeyim. Vilmektin. Bak bu dış parazit için gerçekten çok etkili bir ilaç. Hatta zehir bile diyebiliriz. Bu bir damla damlat falan filan olaylarına kesinlikle bakmayın. Dediğim gibi şunu nasıl uygulayın biliyor musunuz? Bence benim uyguladığım şekil 1 litre suya 1 cc şeklinde bunu kullanıyorum. Daha sonrasında kuşlara ve kafeslerin temizlik yaptıktan sonra kafesin her yerine sıkıyorum. Bunu bitiniz çoğaldıktan sonra bunu kullansanız ne kullanmasanız ne arkadaşlar, bununla tedbir alacaksınız. Yani havalar ısınmadan bunu kullanacaksınız. 15 günde bir, 20 günde bir. Bunu direkt enseye damlattığın zaman kısırdır. Vilmektin 45 diyecektir. Daha sonrası da ne derler? Mukadderat yani. Ama direkt suyunda sıkarsanız şimdi bu suda çözülmez. Ya kardeşim tamam çözülmez ama o fısfısın içinde bir şekilde dağılıyor. Temas ediyor. Temas ettiği yerde de biti engelliyor. Bence bunu enseye damlatmak yerine suyun içinde kuşlara ve kümese sıkın. Yemine, suyuna temas etmesi bir zarar vermez. Bu ayrıca iç parazit olarak da kullanılır ama ben tavsiye etmiyorum. İç parazit olarak kullanmayın. Bunu sadece dış parazit için kullanın. Ayrıca arkadaşlar, şimdi gelelim ishal olayına. Ben gene ishalde arkadaşlar, kanlı ishal haricinde bu çocuk şöyle yazısını da görün. Suluğuna bir damla şeklinde sonrasında kuşa veriyoruz. Bir hafta veriyoruz. Arkadaşlar bu ishali kesinlikle bunda da şimdiye kadar %100 başarı sağladım. Kanlı ishal hariç, altını çizerek söylüyorum.
İç parazit için şimdi bakın önce şunu söyleyeyim. Bu terbisit, bu dış parazit, yani dış mantar ilacıdır. Terbisit. Bu da iç mantar ilacıdır arkadaşlar. Yani içindeki mantarla alakalı ama dış mantarı varsa bunu gene kullanın yani. İçine de temas etsin. Şimdi bunu nasıl kullanıyoruz? Arkadaşlar, mantardan şüphelendiğiniz kuşunuza bunu şöyle bir göstereyim. Yarım litre su oranında söylüyorum arkadaşlar. Bunun içinde pompa var. Çekiyoruz, ne kadar alırsa full dolmasını beklemiyorsunuz. Yarım litre suya 2 pompa mikostatin katıyoruz. Şöyle göstereyim. Terbisilde spreydir arkadaşlar. Bunu da aynı suya 3 fıs sıkıyoruz arkadaşlar. 3 fıs. Şunu tekrarlıyorsunuz. Dördüncü gün yüksek ihtimalle kuş düzelecektir ama 10 gün devam edeceksiniz. Bunu mantar ilacımız arkadaşlar. Ayrıca kümesinizde bir tane dahi mantar kuş varsa bütün kümese vereceksiniz arkadaşlar. Ayrıca terbisil dediğim gibi dış ayak muhabbette olur, sakada olur, her şeyde olabilir. Gagasında mantarlar için birebirdir. Bunu da aynı şekilde hem eğer varsa dışında varsa bunu hem dışa uyguluyorsunuz hem de mikostatinle birlikte karıştırıp suluğunda veriyorsunuz arkadaşlar bunu. Ha, bunu tedbir amaçlı da 2 ayda bir 3 gün 3 gün aynı şekilde 3 arkadaşlar. Bu da ilacımız. Şimdi üst solunum yolları için, kuşlardaki hastalıklar için bir de şu anda mesela bu sene çok moda görüyorum ben. Kuşların üst solunumu, gözlerde sulanma, göz üstünde şişiklik mevcut oluyor. Bu çiçek değil. Çiçek farklı bir olay arkadaşlar. O da gene bulaştırıcı, üst solunum bulaşıcı bir hastalık. Şimdi bunun için ben normal önerirdim. Ama Hiprodok'tan kalktığı söyleniyor ki ben bulamadım. Yan ürünü olarak da bu Doximis diye bir ilaç. Şimdi bunu direkt oral olarak ağzına sabah bir damla şeklinde 5 gün veriyorsunuz. 10 gün geçtikten sonra kuş düzeliyor arkadaşlar. Gözleri aynı şekilde iniyor ve solunum rahatsızlığı olmaya başlıyor. Gene bunu da aynı şekilde kullandıktan sonra, kullanım bittikten sonra bir gün ya da 2 gün vitamin verin.
Gelelim en sıkıntılı duruma arkadaşlar. Şimdi en sıkıntılı durum da şudur. Ben bunu bu sene keşfettim ve %100 başarı. Şimdi bu iç parazit, yani kıl kurtları gibi. Bağırsakları genelde yapan parazitlerdir, bakterilerdir arkadaşlar. Şimdi bakın bu bahsettiğim ilaçların her biri sulukta bir gün duracak. 24 saat. Onun sonrasında döküp tazeleyeceksiniz. Döküp tazeleyeceksiniz. Şimdi bu ilaç arkadaşlar Mintiverm. Bu ilaçta şu an için %100 başarı sağladım. Hiçbir kuşumu kaybetmedim. Ve çok sıkıntıdaki kuşlarımı çevirdim. Bu Apex'in distribütöründen ben bunu ilaçları set halinde aldım ama yani diğer ilaçlardan verim alamadım. Onun için onları size göstermeyeceğim ama bu ilaçtan çok verim aldım. Bunu da İstanbul'da Kenan Cici diye temin ettim. Gene Face adresi de var arkadaşlar, Kenan Cici. Ben aldığımda işte kutusu 16 lira falandı. Başarılı bir ilaç. Suluğunu aynı şekilde mercimek tanesi kadar katıyor, karıştırıp veriyorsunuz. Hasta kuşa 4 gün. Normalde sürekli bunu 15 günde bir gün vereceksiniz. 15 günde bir gün bu ilacı veriyorsunuz. Bir gün <coughs> vitamin veriyorsunuz arkasına. 15 günde bir, yani ayda 2 gün oluyor. 15 koruyucu arkadaşlar. Sıkıntısı olmuyor. Ha, sen bunu kullandığında bağırsağı komple indiriyor mu? Hayır. Bakın. İlaç uzun süreli bir tedavi ama birden indirmiyor ama geçirdi mi bitti arkadaşlar. Yani diğer ilaçlar gibi şunun gibi bunun gibi falan filan ilaçlarla kuşu düzeltiyorsun. En fazla bir ay 2 ay içinde hayvan tekrarlıyor. Hayvan da ya ne derler? Hasta kuş bir daha düzelmiyor kardeşim. Bağırsaktan hastalanan kuş sürekli tekrarlıyor. Ama ben bu ilaçta çok güzel verim aldım arkadaşlar. Dediğim gibi altına bakmayın. Bak kuşu birden bir rahatlatıyor. Hayvan bağırsak böyle şişmiş davul gibi. Kafa kanat yapan hayvana verdim 4 gün. <clears throat> Kuşu harika şu anda, bak ben videolarını çektiğim o melez babalarının içindedir o hayvan. Ya bunu 4 gün içinde düzeltti. Hayvan düzeltti. Altında hala varmış gibi gözüküyor. Yalnız kuş çok mutlu. Anlatabiliyor muyum? Hani uzun süreli bir şekilde daha sonrasında dediğim gibi çok verimli bir ilaç arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Bunları kullanın. Şimdi gelelim arkadaşlar. Herkes izliyor. Ben hiç şimdi sorulara falan bakmadım. Hani benim bildiğim şekilde ya ben tavsiyemde bulunayım. Ben bekliyorum.
Yani şu anda arkadaşlar kuşlarınız çiftleşiyor olabilir. Çoğu yumurtanız boş geliyordur. Doğa kuşları net olarak hazır değiller. Bunun için kuşlarınıza küsmeyin. Doğa kuşlarıyla şimdi melezleme yapan arkadaşlara bak. Kimi kanaryayla kromozom uyuşmazlığı oluyor. Yani hiçbir şekilde ne kadar binerse binsin o kuşun altında böyle şeylere kafa yormayın. Yani binen hayvan, binen doğa kuşu kesinlikle spermlidir. Kanaryanızı değiştirmeniz gerekir. Yani o diğer kanaryanızı bakıcı olarak kullanabilirsiniz. Sorulara alakalı olabilir. Yem olur, mama olur, kuşlar olur, bakım olur. Yani kafanıza takan ne varsa dilim döndüğünce cevaplarım. Arkadaşlar gönderinin altına o zaman şey olarak, yorum olarak yazarım. Herhangi bir sorunuz olursa dön. Ha, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Altını çizerek söylüyorum. Usta üstad değilim. Ama bildiğimi de sakınmam. Kimseden çekinmem. Aynı şekilde ben size her türlü yardımda bulunacağım. Kimsenin kuşu ölmesin arkadaşım. Kimse kuşunu da boşuna beslemesin. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi davranın. Eyvallah.